Brawl Stars oynamaktan en çok keyif aldığım 5 karakter. 5 numara Cordelius. Cordelius gerçekten çok güçlü bir karakter. Evet, çok güçlü karakter. Cordelius rakibini özellikle ulti sayesinde başka bir aleme götürebildiği özelliğinden dolayı benim en sevdiğim karakterler arasında 5. yerde. Ve özellikle son zaman gelen hiper şarjı da Cordelius'u manyak yapıyor. Mesela bu robota gelemiyor ama ben bunu başka bir rakibime atsaydım mesela, yani gerçek bir oyuncuya ateş atsaydım o rakip büyük ihtimal ölürdü. Çünkü çok fena bir yavaşlatma etkisi ediyor Cordelius'un bu hiperli ultisi. Onun dışında Cordelius zaten ultisini hızlanıyor. Yani böyle hiç bir şey yapmadan da direkt ultisini alarak kaçabiliyor. Bir şeyler yapabiliyor. Çalının içinde aksesuar basıp bekleyebiliyor. Rakibini susturuyor Otis gibi. Yani Cordelius oynamayın, oynattırmayın. 4 numara Mico. Yani 4. sıraya neden Mico'yu koyduğumu umarım anlamışsınızdır. Çünkü Mico gerçekten de satanist karakteri. Satanist karakteri olduğunu düşünüyorum ben Mico'nun. Yani Mico oynayan net aga satanisttir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Mico sıçrayarak vuruyor. Yani Mico'yu dodge'lamak neredeyse imkansız. Tabi bazı insanlar dodge'layabiliyor. Keşke onlar gibi ben de dodge'layabilsem. Onun dışında Mico gerçekten dodge'laması çok zor bir karakter. Hiperi de zaten rakiplerini dondurduğu için ve gızdı gıd aynen gız, rakibinin canı gıdım kaldığında aksesuar basarak böyle kolayca kesebiliyor. Ben tabii kesemedim ama kolayca kesebiliyor işte. Mico'yu da oynattırmayın. 3 numara Leon. Leon şu anda suikastçı karakterler arasında ilk 3'e girer net. Çünkü gereksiz fazla yüksek, tamamıyla adamı delip geçecek bir hasarı var. 3000 tek seferde. Bir de görünmez oldu mu nereye gittiğini bir türlü göremiyorsun yani. Yani Leon bu yüzden gerçekten çok güçlü. Özellikle hiperinde, ultisinde görünmezlikten çıkmıyor. Yani o yüzden Leon bir süre içimizden geçmişti. Hala geçiyor gerçi. Leon hep içimizden geçti.
<laughs> Yani ne desem, ne diyebilirim ki en fazla, yani çok güçlü karakter Leon. O yüzden Baby Shark. Neyse. Leon'u da oynattırmayın. 2 numara Kit. Oyuna eklendiğinden beri benim fav karakterlerimden ilk iki sırada yer aldı ki hala ilk iki sırada. Benim gerçekten hoşuma gidiyor bu karakter ya. Yani sürekli bu karakter oynayası geliyor ama 750'de yaptığım için aslında kupada düşmek istemiyorum. Her sezon sıfırlamasında bu karakteri tekrar 750'nin üstüne çıkarmak için oynuyorum. Ve ben bu karakteri nerflendikten sonra altın 1 yaptım, 750 yaptım ama nerflendikten sonra yaptım. Çünkü ben satanist ve ya sadist değilim. Evet. Ben karakterleri nerflendikten sonra kasmaya başlarım. Birinci sıradaki karakteri görünce zaten iyice şaşıracaksınız. Ama önce Kit'ten bahsedelim. Kit görünmez olabiliyor aksesuarıyla. Bu her ne kadar Leon'un çakması olsa da Leon'dan ben daha çok eğleniyorum Kit oynarken. Ha, tabii Leon'da oynarken aşırı eğlendiğim zaman oluyor. Hala eğlenceli bir karakter. Leon da eğlenceli karakter. Ama Kit daha eğlenceli geliyor bana. Çünkü bunun üstüne böyle atlıyorsun. Ama o kişiyi Edgar'a falan yapamıyorsun. Barley'e, Piper'a falan atlayabiliyorum. Aksesuarsız Piper'a. O ittirme aksesuarı olmayan, o lanet ittirmesi olmayan Piper'a atlayabiliyorum. O yüzden Kit güzel karakter. Ama Kit'i de oynattırmayın. O number one. Bir numara. Bir numara karakterimiz Eve. Şaşıracaksınız demiştim. Ama Eve benim fav karakterim. Çünkü Eve'in benim için ayrı bir yeri var. Eve oyuna ilk eklendiğinde suyun üzerinden geçebilen ilk karakterdi. Ve benim de Brawl Pass açtığım tek sezonun karakteriydi. 11. sezonda Brawl Pass açmıştım sadece. O yüzden Eve'in bende yeri ayrı. O yüzden Eve her ne kadar çoğu karakteri güçsüz olsa da, çoğu karakter tarafından kolayca yenilebiliyor olsa da, hatta Barley'e bile düşüyor olsa da, yine de ben gerçekten bu karakteri oynarken eğleniyorum. Yani o yüzden benim fav karakterim Eve. Zaten altın 2 yapmamdan belli oluyor. O zaman bu listemizin de sonuna geldik.
Bu kısmı atlamam gerekiyordu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videomuz için teşekkürler. Sınav haftasında olduğumuz için bu kadar video gelemiyor ama söz neydi o tatil? Ha, ara tatilde ASMR videosu başta olmak üzere birçok video gelecek. Söz sözünü tutmayan adam değildir. O zaman bye.